Hepinize merhaba, şu an sizlerle birlikte şey yapacağız. Minecraft hayatta kalma modu oynayacağız. Geç gitsin. Aa, telefon yere düşüyordu, tuttum. Hadi ya. Gir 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 lan. Ağzını yüzünü dağıtayım ben bu oyunun he. Oha. Oha. Ayağım sıkıştı. Evet tamam. Çıkarttım. Lan çık. Ağzını yüzünü dağıtayım. Hadi bakalım. Şimdi odun kıralım falan, ne bir şeyler kıracağım. Ağzına yüzünü dağıtacağız. Valla. Bekle, bekle, bekle. Neyse siz beklemeyin. Tamam sizi bekleyin. Odaya girdiğimiz an yaparım. Heh, arkadaşlar sonunda be. Ya vallahi kaç saat beklemedim. Bekledim bilmezsiniz. Bayağı bir saat bekledim. Ellen. Ağzını yüzünü. Ağzına küfür ettiriyor ya. Bir de Elimle kırmayacağım. Bir silah yerine gidelim. Bir tane bundan. Bir tane bundan, başka bir şey yapamıyoruz. Hayır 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 hayır. Onunla kıramam. Bu sadece odunlar için. Elimle kır. Harcamayalım. Ya var ya, ben bir şöyle bir yeşillik bir alan bulup geliyorum. Bekleyin. Oh be arkadaşlar, sonunda buldum. Maden de buldum aşağıda. Maden var. Kırmaya başlayalım. Bulamayacağım zannettim. 6 tane kırdık. Yap. Ya. Şimdi şuraya gireyim. Tamam. Bir tane de bundan yaptık. Bir tane kılıç. Bir tane de kürek. Başka bir şey lazım değil. Lazım olmayan eşyaları envanterime koyacağım. Evim daha yok. Ev yapacağız. Evet, kılıcımızı da aldık. Şimdi aha, koyunlar var, koyunlar var, koyunları al. Gel lan buraya. Allah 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 Allah. Gel lan, ver lan oğlum. Tüyümü ver kanki. Tüy lazım bana. Allah rahmet eylesin. Lan. Selamun aleyküm koyuncuk. Allah'ın yanına gitti hadi. Bak. Su zombisi varsa beep olduk.
Ağzınızı kırayım. Birin ya ama bana sakın buralarda bir yere maden var deme. Lan dur. Gene lan göreceğiniz var ya, geleceğiniz var. Bunları envantere koy. Bak. Biri mi ölüyor? Nasıl ben acıkmıyorum ya? Benim şu an acıkmam gerekiyor. Neyse görürüz. Taşı kazalım biraz. Bir şey bulamadık. Çünkü lan su zombisi. Abi. Acilen ev yapmam gerek.
Hemen bir yerlere ev yapacağım. Sonuçta. Aha bak tam buraya küçücük bir ev olmayacak küçük. Oha 64 olur mu? Oo. Git. Git lan. Git lan. Ölçme lan. Hı. Bu kadar yeterli. Tamam. Buraya düşene. Ya şunu ver bana. Ben şu toprakları. Gelme. Gelme. Daha bir şey yapmadım.
Üçlü kapısı yap. 3 burada da 1 1 2 3 4 4 gideceğiz. Şuraya da koy. Şunu şöyle yap. Şunu şöyle yap. Gel. Şimdi şu hata yaptıklarımızı kıralım. Ama bekle. Bekle. Burada tam 3 tane var. 1, 2, 3, 4. Olmuyor. Yanlış yaptık. Kır. Yanlış. Bir sonraki bölümde camlarını yapacağım. Ya da şimdi yapayım. Aynı. Ya aman. Arkadaşlar ben bunları bir kırıp Evet arkadaşlar. Şimdi kırıyor. Kırdım. Kaç gittim lan ben? 3 şu an. En aşağıdakini sayarsak 3. 5 kat. 1 2. Tamam. Lan düşme. Düşme. Hı. Artık gelme. Domuz git. Domuz git evimden.
Bence evin son halini siz görün arkadaşlar. Hile yapmadan yapayım. Hep arkadaşlar yanlışlıkla ben videoyu kapattım. Evin son hali böyle. Daha evin çatısını yapacağım. Bir sonraki bölüm. Hatta şimdiden bile bir deniz sandık yapalım. Sonra videonun sonu gelsin. 1, 2 tamam yeterli. Şimdi ben bütün eşyalarımızı buraya koyalım. Gerekmeyen. Bir tane de fırın yaptım. Gittim sonra yeniden taş kazdım. Sonra kum vardı gördüğünüz videonun şuralarında bir yerlerde. Suyun altında buldum bir de kuyu şeyleri. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu seri için şu an hayatta kalmada ilk bölümümüz. Lan. İlk bölümümüz. Bu diğer bölümlerini istiyorsanız videoya like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.